Kız ismi söyle, bebek ismi.
Ay, ben ileride bebişimin ismini ne koyacağım?
Beyza.
Hayır.
Sen hepsine Beyza diyorsun.
Bence kız ismi, yirmi kere söylüyorum <laughs> bu programda. İsmi bebişimin Nefes olacak.
Aa, çok iyi.
Diğer bebişimin ismi de Melinda olacak. Bilin bakalım Melinda ne demek?
Melinda. Yabancı isim, onu biliyoruz.
Yani İngilizce değil.
Melinda. Bost, bost mu? Bostak mı?
Yani aslında yabancı bir isim ama
Kafanda neden çikolata var?
hiçbir fikrim yok.
Kafama attın çikolatayı.
Çikolata gibi akışkan
Gel buraya.
Melinda
bir tenim
Gel buraya gel.
ne demek?
var.
Çok merak ettim şu an.
Melinda ismi, bak konuyu değiştiriyoruz.
Aa, kafanda çikolata var, ne yapayım?
Sizin tatlınızdan gelmiş. Melinda ismi benim güzel kızım demek.
Ama hangi dil bu?
<laughs> Hiç şaşırmadınız.
Hangi dil?
Bu şey.
Aa, aa.
Aa nasıl? Aa, yo.
<laughs> Nasıl yani?
Ama Melinda ismi özel.
Ben şok.
Melinda. Aa.
Benim güzel kızım diyeceksin.
Evet.
Her Melinda dediği.
Evet.
Aman tanrım.
Bunlar böyle böyle farklı elit, elitizm şeylerden ne anlar ki yani.
Ne anlarım ben, Sivaslıyım oğlum.
Tamam, çocuk ismi?
Ee, ya Melinda ya da Nefes.
Erkek, erkek.
Nefes de biliyorsunuz her şey bir nefesle başlıyor.
Bizi nefessiz kalırız.
O yüzden.
Erkek.
Nefes benim çocuğumun ismi ya.
Ben koyacaktım.
Tamam, biz nefessiz koyalım dedik.
Erkek.
Erkekte de kocama bırakıyorum. İlerideki kocam, erkek ismini sen koyabilirsin.
Erkek ismini ben koyayım, kız ismini sen koy. Kuzey ne?
Hayır, kız ismini erkeğe verme.
Niye?
Ben de erkek ismini koymak istiyorum.
Ya kanka eski sevgilisinin ismini koyuyorsa ya da sevdiği bir kızın ismini koyuyorsa hiçbir zaman emin olamayacaksın.
Tamam.
Sakın kız ismini erkeklere izin vermeyin koymasına.
Niye ama?
Ya eski sevgilinin ismini koyarsan ya unutamadığın birisi varsa.
Abi sen öyle bir şey yapıyorsa yo ayrıl yani.
İşte ama ne yapacaksın?
Ayrıl abi ondan.
Ama artık çocuğun ismini koydun, çocuğun düşünsene, çocuğun geldi on yaşına, öğrendin.
E tamam ama kız da erkek ismini erkek arkadaşını koyunca.
Tamam, o da erkeği koymayacak.
Ee?
Erkek erkeği koyacak, kız kızı koyacak.
Ya ben kızları sevmem ki.
He. Evlilikte balayını nerede yapmak istersin?
Balayını nerede yapmak isterim? Hmm. Aslında şöyle de güzel biliyor musun? Düğünü böyle çok minimal tutup sonra oradan aldığın bütün takılarla dünyayı gezmek.
Ama işte böyle düşündüm. Doğru diyorsun da ama insan bir kere evlendiği için. Abi abartman lazım. Hiç unutmayacağım bir şekilde. Bir de mesela yat düğünde drone olacak, drone.
Ya video falan.
Yukarıdan anlıyor musun?
Çocuklarımıza hatıra.
Gez, gezecek yani yakından, içimizden falan. He, nerede balayı?
Balayı. Hiç düşünmedim. Çünkü bu zamana kadar hiç evlenmeyi düşünmemiştim.
Yine hayalin yok mu?
Hiç hayalini kurmadım.
Değişik.
Yani hani böyle genç kızlar geçerken böyle şeyin önünden bakarlar gelinlikçilere falan. Hiç kafamı çevirip bakma ihtiyacı bile duymadım. Çünkü evlenebileceğimi düşünmedim kendim.
Buradan ne anlıyoruz, ne öğreniyoruz?
Yani pek evlenmek bana uygun bir şey değildi normalde.
Bunlar şu an ben desem acaba ne oluyordu burada?
Hayır, normal şartlarda değildi ama sen olursan, seninle olursa güzel olur yani.
İnandırıcı gelmedi neyse.
Ha?
İnandırıcı gelmedi.
Neden?
Niye ki? Bakma öyle şey durduğuma, evleneceğim evleneceğim diye gezdiğime de yani. Hani dilimde olur falanlar ya. Ama seninle evlenirim.
Şu an bana diyor da herkes evlenmesi. Belki de sen evlenmesini düşünsene.
Ay niye evlenmeyeyim? Seninle evlenirim, bulmuşum taş gibi çocuk. Sen benim hayalim böyle gelecekte böyle hayatımda bulundurmak istediğim adamın böyle hayalisin. Beden bulmuş hayalisin.
Sen mesela böyle bak değişik şeyler diyorsun, sonra bir an tatlı oluyorsun ya, ben diyorum Allah Allah bu kız niye şu an bu kadar tatlı? Anlamıyorum işte. Hani beynin değişik çalıştığı için. Bak şu an gözlerin yine parlıyor.
Benim gözlerim sana hep bakarken parlıyor ki.
Şu an acayip parlıyor. Hep, hep bu mimiği tutman lazım. Bak bu böyle. Böyle kal. Bozma.